Hocam buna nasıl?
Böyle bir toplum var.
Hocam esir oluyorsunuz. Bu sosyal medyanın esiri olmayalım.
Abi böyle bir toplum var.
Ya sosyal medya dedin de ya bir kafanı yirmi dört saati yirmi saati senin sosyal medyada geçiyor.
Milletin yazdığına göre yapmayın hocam. Ne olursunuz. Hayır
Oo, büyük
Ertem.
ben bak o başka.
Yanlış mı
tartışma.
Ertem.
söylüyorum?
O gözlere bak gözlere.
Yanlış mı söylüyorum Ertem?
Tartışma.
Bak gözlerime, kaçırma beni.
Bir dakika, bu tartışma.
Bizi teyit ediyorsun. Ben de
Ertem
Evet doğru.
diyorum ki beyler yirmi dört Mayıs yirmi bir kırk
bizi teyit ediyorsun Ertem.
Ben sosyal medyayı yönlendiriyorum.
beş.
Onlar beni yönlendirmiyor.
O maç bitmez.
Oo, hocam
Aramızdaki fark o.
O maç Türk hakemiyle bitmez.
sana çok ağır laf. Ne dedi?
Beyler o maç Türk hakemiyle bitmez.
Sosyal medyanın maymunusun dedi.
Ya öyle bir şey demedim hocam.
Ne demiş bak senin için?
Vallahi öyle bir şey demedim.
Ne dedi?
Hocam ya ben sosyal medya yönetirim dedin.
Evet.
Sen sosyal medya tarafından yönetiliyorsun dedi adama.
Ne demek?
Hayır öyle bir şey demedim.
Başka ne demek?
Dedin, dedin, al yayını başa dedin.
Hayır. Hayır. De
Al dedi ya.
Dedin Ertem.
demedim. Hayır bir daha söyleyeyim.
Dedin.
Yani koskoca
Dedin mi?
Hayır demedim.
Ahmet Çakar.
Helal hoş olsun, haklısın, haklısın.
Demedim, demedim.
Ben sosyal medya tarafından Karagöz Hacivat gibi oynatılan, manipüle edilen bir
Dediğimi söyleyeyim. Dedi. Demedim hocam demedim.
Kukla,
tetikçi ve kuklayım,
Hocam demedim. Hocam
kukla oldu
tamam
bir bana inanıyor musun?
adam.
Sana demedi, sana demedi.
Bir dakika bana inanıyor musun? Bir dakika.
Sana demedi. Sana demedi, sosyal medyayı ben yönetirim, beni yönetemezler dedi.
Ben hocam ben dedim ki sosyal medyayı ben ben sosyal medya taraf Rasim bir dakika.
Ama kukla gibi dedi.
Ya ben kuklayım, var mı diyeceğiniz?
Ben sosyal medya tarafından
Hayır.
Kim kukla?
yönetilmem dedim.
Ben kuklayım ya.
Ben sosyal medyayı yönetirim dedim hocam.
Hocama laf ettirmem.
Sosyal medyadaki insanlar Türkiye'de tanıdığım, görüp görebileceğim bir mozaiktir.
Evet öyle dedi, evet.
Nasıl sıva yapıyorsun?
İçlerinde hayır gerçek.
Nasıl sıva yapıyorsun?
İyice itiraf edeyim mi?
Nasıl sıva yapıyorsun?
Ne yapıyor?
Sıva yapıyor.
Hoca sana sıvacı dedi.
Şimdi sıvacılık derseniz, sıvacılıkta bu stüdyoda bayrak ve flama taşıyacak arkadaşlarımız var bir defa.
Hocam yalnız sosyal medyada
Kim, ben mi?
Sıvacılıkta.
Ben mi?
Estağfurullah.
Rasim mi?
Ya
Hocam sana bir şey söyleyeyim
Ertem.
ne Tarzan gibi
mi?
Sosyal
bağırıyorsun ya.
Sıvacının,
medyada
Tarzan'ı bulsanız arkadaşlar, Tarzan'ı.
sıvacının var ya, bak sıvacının kralı sensin şu an.
Tarzan'ı bulsanıza.
Sosyal medyaya nasıl sıva yapıyorsun biliyor musun?
Oo, laflar laflar laflar.
ne menfaatim var?
Hayda.
Biz kimseye sıva falan yapmıyoruz.
Twitter'a,
Ne
Niye?
Twitter'cılara,
Hayır.
menfaatim var? Ne menfaatim var?
Twitter'cılara.
Niye hocam?
Ya popülizm hocam bu ya.
Popülizm yapıyorsun ya. Popülizm yapıyorsun.
Popülizm, popülizm. Hoca
Coşturuyorsun.
Aramızdaki fark şu.
halk mı tavuk mu?
Coşturuyorsun. Bak
Sizin
Halk mı tavuk mu söyle.
dinle.
sizin kalbiniz kalbiniz zincir gibi.
Biz kimseye sıva falan yapmıyoruz.
Siz faşist ruhlusunuz.
Biz insanca eleştiri yapıyoruz.
Niye? Niye?
Oho, faşist dedi size.
Müsaade edin ya.
Biz insanca eleştiri yapıyoruz.
En ufak eleştiriden imtina eden, hafif hakaretamiz şeylerden yangın yapan çocuklar, bana ana avrat sövmeyin, hafif giderli konuşun.
Ne yaptın bu akşam?
Başımın üzerine yeriniz var.
Ne yaptın bu akşam sen?
Sizlerden çok şey öğreniyorum. Twitter'dan, şuradan, buradan, Ekşi Sözlük'ten sizden çok şey öğreniyorum evlatlarım.
Bak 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 bak.
Vay vay vay, sıvacılığın kralı.
Ana avrat sövmeyin, asabım hafif bozuluyor.